Sağlığın sıhhatinle ilgili benim yapacağım bir şey var mı? Kaldı mı ilaçların? Kendine çok iyi bak teyzem benim. Allah yardımcınız olsun. Tekrar, tekrar kendine çok iyi bak teyzem benim. Geçecek inşallah. Eksik ilacın varsa söyle, onu bulalım getirelim.
Olmadı. Olmadı. Eski ilacım, eksik ilacım yok.
Bu süreçte hızlı bir şekilde atlatabilmek için yanlarında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz. İnşallah, inşallah o etkiyi verebiliyoruzdur. Onların içi acıdığı kadar bizim de içimiz acıyor. İnşallah yüzlerini güldürebiliyoruzdur. Dilimizin döndüğünce bu sahada yapılabilecek olan her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Sadece işte tedavilerini düzenlemek, pansumanlarını yapmak, işte tansiyonlarını ölçmek değil. Dediğiniz gibi bir güler yüz, bir espri, bir tebessüm. Sanki evleri yanmamış gibi bizi ağırlamaya çalışıyorlar. Yemeklerini ikram ediyorlar. Hani misafir gibi ağırlamaya çalışıyorlar.
Çok teşekkür ederim. Gelen yetkililerime, dostlarıma, gelen yardım vatandaşlarıma çok teşekkür ederim.